Selamünaleyküm arkadaşlar. yirmi üç Aralık iki bin yirmi bir Perşembe günündeyiz. Bugün köyümüzde yine kar yağıyor. Çok güzel. Yerlerde bayağı bir tuttu. Ara ara e, kar durduğu için bazı yerler tuttuğu yerler tekrar eriyor. Şu an hafif hafif yağmakta kar. Aşağı dere tarafında bazı tarlalar tamamen beyaz olmuşken bazıları henüz tam beyazlaşmamış. Her yer buz donmuş durumda tabii ki. E, yürürken bayağı bir dikkat ediyoruz. Yoksa e, çarpılıp düşüyoruz. Geçen bir videoda sonunu kesmeyi unutmuştum. E, düşü, düşüş anım vardı. Evet, şu an bir yandan da e, arada bir güneş oluyor kar yağdığı halde. E, farklı bir hava var bugün köyümüzde. Dağların yüksek kesimleri oldukça beyaz. Fakat e, aşağı e, Başarak tarafına, Çatak tarafına indiğimiz zaman kar pek görünmüyor, yok gibi. Orada su dolduğu için onun da etkisi mutlaka vardır. Duman, Duman. Dumanla beraber köyün içinde tur atacağız bugün. Mullagil'in Piyer'deyiz şu an. Suyuna bakalım çoğalmış mı? Evet, maşallah. Bayağı bir akıyor su.
Okul servisi, öğrenci servisi. Evet. Mullagil'in Piyer'in yokuşu bayağı bir kar var. Altı da buz. Ee, çok tehlikeli. Yürürken insan korkarak yürüyor. Duman gel buradan. Selamünaleyküm. Hacı abi kolay gelsin. Bugün kar beklenmedik bir halde yağdı. Hoş oldu.
Bugün hesapta yoktu.
He, meteorolojiye göre full açık gösteriyor ama olsun, berekettir, yağsın. He. Hadi Allah'a emanet Hacı abi. Evet, burası çok tehlikeli. İnerken düşmeyeyim diye biraz tedbir, temkinli yürümem lazım. Yaklaşık bir, bir saat önce daha şiddetli yağıyordu. O an çekim yapamadım. Evet, şu an hiçbir şey yok gibi, hafif kar atıyor. Hafif de güneşin yansımaları var köyümüzde. <clears throat> Çaya doğru gidelim. Evet, görüldüğü gibi burada da yerler bayağı bir kar tutmuş durumda. <clears throat> Fakat damlarda ve çatılarda hiç kar yok arkadaşlar. <clears throat> Evet, çatı. Sadece taziye evinin çatısında biraz kar var. Buraya demek daha fazla yağmış. Köy meydanı da beyazlaşmış. Allah'a emanet olun arkadaşlar. <clears throat> Hayırlı, sağlıklı günler diliyorum. Sağlıcakla kalın, hoşça kalın.